Arkadaşlar, gizli yer videosu çekeceğim. Şimdi benim bu videoyu dikkatli izleyin. Brookhaven'e yeni bir Kevin'e, Brookhaven'e yeni bir şey gelmiş. Onda yeni yeni o eve baksam da ilk ben gizemi buldum. Bu acayip bir özellik şimdi o görüntüyü izleteceğim size. Ay. İlk buraya yanlış yere geldik. Şuraya. Yatak odası değil. Şöyle ekranımı çevireyim. Şuradan banyoya giriyoruz. Banyodan da bir yönün yerine giriyoruz ve bu paralara sahip oluyoruz. Paralar, paralar, paralar. Burada silahlar var. Burada da şeyler var işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bayağı bir kısa bir video oldu. İsterseniz siz de Brookhaven'a girip denizli bir ev var ya, göllü diyeyim. O eve ışınlanarak giderek ya da onun yanındaki şeye girip oradan banyoya girip yatak odasına girip onu bulabilirsiniz. Bay bay canlarım.